Merhaba arkadaşlar, ikinci sezonun ikinci bölümüne karşınızdayız. Abone ve like atmayı unutmayın ve yorumları şey yapıp ne? Kanka niye twerk atıyordun ya?
Şey. <laughs> Şey. E, kaçıyorum.
Biz başlayalım.
Ben vadeliyle. Kazmak vereceğim.
Kanka benim de kazma kırıldı ya.
Ben bir yedek üç tane kazma yapayım.
Benim fırındaki demirler ne oldu lan? <clears throat> Benim fırındaki demirler yok olmuş kanka.
Üç tane kazma yapıyorum. Nasıl yok olmuş?
Bilmiyorum, yok olmuş. Kanka neredeyse maden diye şuraya atlayacaktım ben.
<laughs> Bak şurası maden, ben iniyorum buradan.
Tamam. Maden diye hava atlıyordum az kalsın.
Charles mı? Bir dakika ben iniyorum. Hani merdiven gibi aşağı iniyorum, kazma kırıldı.
Yumurtayı niye çöpe atıyor?
Ha?
Yumurtayı çöpe atıyordu.
Neyi çöpe atıyordum?
Yumurta.
Yumurta.
Evet.
Sakın atmasın.
Atıyordu, yakaladım havada kanka.
Kankacığım gider misin?
Kanka maden yapıyorum ben. Kesinlikle aşağı doğru kazmayacağım kanka.
Şey demir çıktı. Kesinlikle ben de demir bulmadım.
Ne? Kanka. Aynı demir.
Ya aynı demir madenine çökmüşüz ama.
<laughs>
<laughs> Hayır ben gidelim.
Aynı demire çöktük.
Ben şuradan gidiyorum o zaman.
Kömür bulmadım kesinlikle kanka.
Kesinlikle.
Evet, daha hiç kimse ölmedi ha, garip kanka. Ha, sen hariç. Sen hariç hiç kimse ölmedi kanka. Sen de intihar ettin zaten.
<laughs> Ben ne yapayım? Acık değilim.
Kanka gelsen yeme yemek verecektim ben. Kanka altıma bir baksana, lav var mı?
Bayağı altında var. Bayağı altında var. Tam yanında demir vardı lan. Yanında diyorum, arkanda.
Buldum buldum. Kanka ama sen X-ray'e maden yapma bu arada.
X-ray'siz yapıyorum.
He iyi.
Ama çok, bir şey çok lazım olursa onu X-ray'le gidip bulurum. Ama çok lazım olursa.
Netherite ve Netherite ve elmas hariç ve demir hariç.
Kömür çok lazım olursa giderim X-ray'la bulup gelirim.
Kanka ben kömür bol bol buldum zaten.
Tamam. Ben kömür arayacağım. Kömür.
Kömürleri kemireceğim.
otuz dört tane kömür oldu. Evde de bayağı büyük kömür vardı.
Ya benim ka ikinci kazmam da kırılacak. Aa kömür.
Kanka benim ikinci kazmam yok. Daha şimdi artmak doğru kazmaya devam edebilirim.
Aa, bak altına doğru kazarsan lava düşebilirsin, ben söyleyeyim ben sana.
Kanka ben sana güveniyorum.
Güven kanka bana, düşeceğim bak. Ya oraya doğru da kazma düşersin. Tam aşağıda lav var.
Kanka senin dediğin şeyi buldum. Bravo buldum kanka.
Ben sen dedim işte. Aa iskeletle V S atıyor. Uy iskelete tek attı.
Kanka bak tek atmadın.
Tek ben körüm o zaman.
Kanka ben şeyi buldum, çukur buldum. Vadi buldum kanka.
Bunun lapis taktiği neler olsun çünkü hiç çıkmıyor. Çünkü ben çok lapis buldum. Ben X-Ray'le bir kere ben X-Ray'sız bir kere lapis buldum.
Ben de yaptım.
Belki elmas vardır diye kazıyordum. Ama e, tekli oyuncu burada.
Hı?
Kazıyordum. Sonra bir bak, baktım X-Ray'le yanında bile elmas yok. Ya yanında dedim çok uzağında bile elmas yok. Ama Redstone'un dibinde elmas var.
Redstone taktiği yapıyoruz ben kanka. Redstone bu.
İkinci kazma bitecek. Hayır hayır sakın sakın.
Kanka ben demir kazma yapacağım.
Ben de.
Çünkü, çünkü altın buldum.
Kırılacak. İyi. Güzel. Ya gene kırıldı. Tam üçüncü kazmaya geçtim.
Kanka biz demir çağına geçmemiz gerekiyor kanka.
Aha demir. Demir buldum ve sen buradan aşağı doğru kazmışsın.
Evet. Kanka ben redstone buldum. Redstone taktiği yapacağım.
Yap.
Redstone'un bütün her tarafını arayacağım. Kanka bak.
Tamam ara.
Bana kum ve barut bulabilir misin kanka?
Kum ve barut.
Evet, ne yapacağımı sorma.
Hmm. Ne yapıyorsun? T N T mi yapacaksın?
Aha.
Bak kum bulurum ama barut bir tık zor. Creeper kesmem lazım.
Bir şey olmaz, bulursun kanka sen ya. Piramit falan bul.
Bak ya git git lan oğlum. Bu arada ben çok uzaklara gezeceğim. O yüzden kaybolursan kendine T P'lersin beni.
Kanka yasak ama bir şeyler yaparım kanka ya. Koordinat mordinatta.
Tamam.
Kanka bir tane daha redstone buldum.
Kayboldum. Madende çıkamıyorum.
Kanka, kaybolursak ben o işi hallederim.
Tamam. Ben tam kaybolmadım da madende çıkamıyorum.
Çünkü herkes spawn point'ini o e, şey portala almıştım kanka.
Evet ama ölürsem işte.
Bir kişi kendini feda eder kanka.
Ama ben kanka ben sandık yapıyorum, tamam mı? Eşyalarımı oraya koyacağım, almayın.
Ne?
Ya alabilirsiniz de. Ben, ben gezeceğim aga. Ölürsem falan diye.
Kanka.
Ha. Ne oldu?
Gözümün önünde e, örümcek intihar etti.
Ha beni de iskeletler dövüyor. Ki iskelet geldi beni dövüyor.
Kanka niye kalkan yapmadın?
Gel buraya. Öl. Ananı öldüm.
Kanka eşyalarını nasıl bulacağım?
Lan zaten yakında. Bekle iskelet. Atın.
Oo bir tane biraz daha altın.
Ya he. Ee, şey. Of. Ya. İki kez öldüm ya. Eşyalarımı alıp kaçacağım ben.
Kanka kalkan yok muydu senin?
Yok. Yapmadım. Hı, eşyam kalmadı.
Küfür de edemiyorum ki kanka ya.
En önemli eşya. Hemen eşyalarımı alıp kaçacağım.
Kanka çocuklara özel seçtim kanka bilerek. Videoları.
Neyi?
Videoları.
Niye?
Daha çok kişi izlesin diye.
Huu, depo beni korudu.
Şu an küfür edemiyorum kanka. Sarı dolar yemek istemiyorum.
Ben de küfür ederim. Hayır, baltam kırılmış. Baltam gitti.
Kanka sarı dolar yemek istemiyorum.
Kanka bak, sandık odasında sandığa eşyalarımı koydum, bir tane sandığa almayın. Tamam mı?
Tamam. Kanka zaten benim işime yaramaz ki. Kanka depo zaten onun, onun için yaptık kanka.
Harbi.
Kanka keşke Yavuz da gelseydi ya.
Aa, Creeper var mı? Bir balta alayım ya yanıma.
Ben bir tane daha taş kazma yapacağım.
Daha doğrusu yap. E, tahtam var mı? Tahtam bile yok. Fakir.
Kanka bende bir sürü tahta var. Madene
Hasik bir creeper var. Dur keseceğim o creeper.
Kanka niye küfür ediyorsun?
Ha?
Niye küfür ediyorsun kanka?
Ee, şey. Burayı keseriz ya.
<laughs> Keseriz burayı. Keseriz.
<laughs>
Burayı keseriz ya.
Creeper creeper git git uzak dur uzak dur. Sakın. Sakın. Seni keseceğim, patlama.
Kanka.
Seni kesmem lazım, patlama diye. Patlama. Sakın creeper sakın.
Aa yanıyorum. Küfür de edemiyorum. Oh, su var en azından yanımda.
Creeper. Gel buraya.
Kanka ben her zaman yanımda su bulundururum.
Allah her zaman yanında creeper bulundurur. Abi öldü de barut çıkmadı. Tamam ben çok uzaklara gidiyorum aga.
Aha creeper.
Ben burada
Barutunu, barutunu ver.
kanka, kanka ben şey buldum. Kum. Kum kaldı.
Barutunu ver.
Ben kürek de yaptım ya.
Aha barut.
Kum kazacağım ya.
Barutunu verdi kanka. Öldürdüm. Barut var. Kanka beş dakika sonra beş dakika sonra şey bitiyor bu arada kanka.
Hayır o kadar barut yetmez ama. Tamam.
Video bitiyor.
Bir daha çekeriz.
Üçüncü bölümde çekeceğiz. Bir günde bayağı video çektik kanka bir günde. Ama editte çok zor olacak kanka.
Harbi. Yo çok kolay.
Doğru lan, editleyecek yer yok.
Ben bir saat, bir saatlik videoyu on dakikada editledim.
Kanka bu arada editleyecek yer yok ki.
Ha?
Bir senin küfür ettiğin yer var. Buraya da keseceğim.
Abi bayağı bir uzak yerlere gideceğim.
Kanka biz yanlışlıkla biraz bir tık kusursuz video çekmiş olabiliriz kanka. Ama kalitesiz ama kusursuz.
Nasıl lan? Aa maden buldum lan.
Kanka bütün video madende geçti bu arada.
Uf, çok fazla acıkmışım. Çok fazla acıkmışım. Ben yanıma yemek de alıp gideceğim.
Kanka bütün video madende geçti.
Yolu kaybettim. Harbi. Ee, kanka şey.
Üstüne üstlük ben aynı yere dolanıp dolanıp duruyorum.
Kanka ben aç, açlıklara şey olacağım. Şey. Ee, burayı T P'lebilir misin? Kanka keseriz burayı ya.
Maalesef kanka.
Ölüyorum kanka. Ölüyorum.
Aa!
K ölüyorum. Açlık barıştı.
Rock tarafından kovalanıyorum. Dur neden böyle yapıyorum ki?
Tavuk öl. Ver bana yemeğini. Çiğ. Ay zehirlendim ya. Bunu pişireceğim mi?
Kanka hadi bir defa yapayım kanka. Bir defa.
Bir defa.
İzleyiciye kızmaz herhalde kanka.
Ha?
İzleyiciye kızmaz herhalde. Yanıma T P gidiyorum bir defa. Aa benim olduğum yerde çok kötü bir yer kanka şu an.
Ben nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum. Kanka bir çıkış yolu var sadece. Birimizin ölmesi lazım.
Kanka burada redstone var. Her yerde redstone var lan.
Evet, ben sürekli altında redstone buluyorum kanka.
Hemen
Hiç demir bulamıyorum.
burada burada nasıl çıkacağım acaba?
Bilmiyorum. Birimizin ö-
Ka al şu eşyaları, al şu eşyaları, ben kendime gidiyorum.
Kanka birimiz ölebiliriz kanka ama ya.
Ha?
Birimiz ölüp kanka e, orada. Kanka benim envanter dolu.
Al şu eşyaları. Kumları al o zaman.
Tamam, ben şu taşları atayım. Tüy lazım olacak. Ba bu lazım değil.
Tamam ben o zaman yanıma yemek alıp gideceğim bu sefer. Şeylik yapmayacağım.
Kanka ben elmas bulana kadar çıkmayacağım buradan.
Ne?
Ben buradan elmas bulana kadar çıkmayacağım.
Aslında sen yanında çok fazla elmas varmış da geçmişsin sen herhalde.
Kanka ben kazmıyorum ki, dolaşıyorum öyle yapayım.
Ama ben arabaya gidiyorum. Çok uzaklara gideceğim abi. Aa şurada inekler var, inekler kesin. Çok fazla gideceğim. Hı, kaçma gel buraya.
İki dakika sonra bitiyor kanka video.
İnek. Gel buraya.
Videoyu bir, biraz sonra kapatacağım kanka.
E, peki ben e, inekleri kesiyorum.
Videoyu madende başlatacağız böyle kanka.
Ben inekleri kesiyorum, kesiyorum diyorum da şey, e, şey, şey, video çocuklara özel ama şey. Bir dakika. Gezmek için şey yapabilirim.
Kanka video bitiyor.
Bir tane moba vurup full koşabilirim.
Kanka video bitti. Kanka video bitti.
Bir dakika dur, domuzları keseyim. Yemek lazım mı?
Abone ve like atıp yorum atmayı unutmayınız. Ee, sağlıcakla kalın, görüşürüz.